Emax'i kullanmamızın sebebi Emax bir kere daha ince tasarlanabilir. Dişlere çok daha fazla bir doğal görünüm veriyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Çünkü doğallık ve ışık geçirgenliği açısından çok sağlam bir şey istiyorsanız dişlerinizi hiç porselen değil full metal, böyle simsiyah metal yapmamız lazım. Emax'te köprüler yapabiliriz. Ancak gereksizdir. Zirkonyumu hala seviyoruz, hala tutuyoruz ama dijital gülüş tasarımı ile yeni bir gülüşe kavuşmak isteyen bütün hastalar için uygundur. Hiç yoktur. Diş hekiminde hiç komplikasyon olmayan bir tedavi yok zaten. Ama merhaba arkadaşlar, YouTube video serimiz tüm hızıyla devam ediyor. MSA Dental Klinik'teyiz bugün. Bugün en sevdiğim klinik odamdayım ve en sevdiğim konuyu konuşacağız Murat Han'la. Murat Han, konumuz ne sen söyle.
Emax kaplamalar hocam.
Emax kaplamalar.
Evet, Emax de diyebiliriz, Emax de diyebiliriz.
Emax. <laughs>
Bu artık İngiliz mi Amerikalı olduğumuza göre değişir.
Evet.
Hocam gerçekten çok merak ettiğim bir konu benim. Yani benim de kafamı karıştıran bir konu. Onun için bu video benim için çok önemli ve izleyiciler için de önemli olduğunu düşünüyorum. Bu sefer abone hatırlatmasını ben yapacağım. Çünkü izleyicilerimiz kameradan da göreceği üzere solunda hava karanlık ve biz burada video çekiyoruz. Bunun için bu emeği ve cumartesi günü bu saatte bir video çekiyoruz.
Ve cumartesi bugün.
Onun için izleyicilerden abone ve beğeni isteyeceğim. Ve bizim klasikleşen ilk sorumuzu soracağım hocam. Emax da Emax nereliysek ona göre değişen bu kelimeye göre nedir hocam?
Emax, estetik ve dayanıklılığı bir arada buluşturan özel bir porselen türüdür. Diş kaplaması altında incelenir. Yani diş kaplaması yapıyoruz aslında, bir diş kaplamasıdır. Yani zirkonyum gibi, porselen gibi bir diş kaplamasıdır Emax'te. Emax'in çıkış noktası, Emax aslında merkezi Liechtenstein'de olan bir firmanın ticari ismidir. Bu ismi kendileri koymuşlar. Tahminimce isim Estetik Maximum'dan geliyor. Emax'i oradan alıyorlar. Emax bu. Şimdi teker teker sorularla beraber inceleyeceğiz Emax'i, detaylandıracağız.
Yani ürüne adını mı vermiş hocam? Selpak gibi.
Selpak gibi, Selpak ne?
Mesela
<laughs>
ürüne adını mı vermiş? Bazı markalar olur ya hocam. İşte Selpak deriz aslında. Selpak markadır ama ürüne adını vermiş.
Yok, Ivoclar firmasının Emax ürünü.
Ha, Emax ürünü. Ha, öyle.
Aynen. Ivoclar firmanın ismi Liechtenstein'da.
Hocam hani zirkonyum gibi porselen gibi bir kaplama dediniz ya. Ben de kafa karışıklığı yaratan, büyük ihtimal izleyicilerde de kafa karışıklığı yaratan şey şu. İlk onun için bu kritik soruyu soracağım. Fark ne? Yani niye Emax'i kullanıyoruz? Zirkonyum 10 numaraydı, güzeldi zirkonyum.
<laughs>
Niye Emax nereden çıktı?
Emax'i kullanmamızın sebebi Emax bir kere daha ince tasarlanabilir öncelikle. Çok daha ince bir materyal olabiliyor. Dişlere çok daha fazla bir doğal görünüm veriyor. Hatta şöyle söyleyeyim, sınıfının en iyisi Emax'ler. Zirkonyumu hala seviyoruz, hala tutuyoruz ama bütçeniz yetiyorsa mutlaka Emax porseleni yaptırın. Ön dişlerine daha çok uyguluyoruz hastalarımızın. Ön dişlerde estetiği maksimumda sağlıyoruz biz de bununla.
Yani zirkonyum pabucu tam olarak dama atılmadı.
Evet ve belki ileride şimdi Video ilerlesin, tam böyle zirkonyumla Emax'in farkını ben size anlatacağım.
Evet. Tamam hocam. İlk bu çok merak ediliyordur diye ilk bu soruyu sorayım.
İlk sorma, son sor. <laughs> Daha çok izlensin.
Tamam. Evet, daha çok detaylandıracağız videonun sonuna doğru.
<laughs>
Tamam, hepsini izlesinler. O zaman şunu sorayım hocam. Nasıl yapılır Emax kaplamalar?
Evet, Emax kaplamalar adından da geldiği gibi diş kaplamasıdır ve bu bir kaplama türü altında incelenir ve kaplama aşamalarında ne yapıyorsak bunda da onları yapıyoruz. Yani hastamızı lokal anestezi yapıyoruz ve dişleri preparasyon yapıp dişleri küçültüyoruz. Bazı laminelerde, yani yaprak porselenlerde çok da az küçültüyoruz ki lamineye oldukça uygun bir materyaldir Emax. Hatta yani onun dışında birkaç materyal var sadece laminede kullanılan. Genelde Emax kullanılır, tercih edilir. Dediğim gibi bazen çok az küçültsek bile, yani 0,2 mm küçültsek bile Emax'in estetiğini sağlayabiliyor Emax, işlemini görüyor Emax ya da full crown vakalarında da yine Emax kullanılabiliyor. Ama ilk yapılacak şey dişlerin preparasyonudur. Preparasyon işlemiyle beraber dijitalde ölçü alınır ve Emax porselenleri üretime başlanır.
Hocam izleyiciler için bunu soruyorum. Lamine dediniz ya, nedir lamine?
Laminelerle ilgili ben tamamen bir video hazırlayacağım. Sürekli uyguluyoruz. Daha hatta bu videoyu çekmeden yarım saat önce ben bir tane lamine hastamızı bitirdik. İngiltere'den gelmiş. Onun videosunu da paylaşacağız. Lamineler yaprak porselenlerdir. Yaprak porselen bunu bizim verdiğimiz bir isim. Yaprak gibi ince olduğundan dolayı sadece ön dişlere uygulanır ve ön dişlerin ön bölgelerine sadece yaptığımız porselenlerdir lamineler. Ben ama detaylandıracağım bunları hepsinin yeni videomuzda.
Peki ben neden Emax kaplama yapmalıyım hocam? Yani beni hangi özellikleri çekecek de ben Emax kaplamayı seçeceğim?
Çünkü doğallık ve ışık geçirgenliği açısından Emax'ten daha iyisi yok. Yani Emax bu işlerin top noktası. Bütçeniz yetiyorsa mutlaka Emax yaptırman lazım. Çünkü en estetik materyal odur. Zirkonyumlar da oldukça estetiktir ama Emax porselenler doğallık açısından dişe en yakın materyaldir. Ve yaprak porselenler gibi az önce söylediğimden yola çıkarak çok daha ince bir formda tasarlanıyor. Zirkonyumlar mesela bu kadar ince formda tasarlanmaz. Yani o yüzden ön bölgelerde eğer lamine ya da böyle full kaplama yapacaksak Emax kaplamaları tercih etmemiz gerekiyor. Özelliklerine gelecek olursak aslında şöyle çıkmış, sağlamlaştırılmış bir porselendir Emax. Metal içermiyor kesinlikle. Önceki videomuzda zirkonyumun metal içerdiğini söylemiştim size. Hiç yapay durmaz. Oksitlenmeye karşı dirençlidir. Korozyona karşı da dayanıklıdır.
Peki korozyon nedir hocam?
Korozyon, materyallerin kimyasal ya da elektrokimyasal etkilere bağlı olarak zaman içerisinde bozulmasıdır. Yani buna karşı çok dayanıklı Emax'ler. Bu kadar bu korozyon <laughs> anlamı. Bir not düşelim dedik yani bilmeyen arkadaşlarımız için. Ve Emax porselenlerin şu özelliği var. Aslında bütün bu porselenlerin özelliğidir. Sadece burada bahsetmek istiyorum. Diş taşı üstüne yapışmıyor. Çünkü cilasından dolayı ancak dişin minesine yapışabilir, sementine yapışabilir dişin diş taşı ama porselenlere hiçbir şekilde diş taşı yapışmaz.
Yani Emax kaplama yaptıranlar Diş taşı temizliğinden kurtuluyor diyebilirim.
Hayır, kurtulmuyor. Çünkü diş taşı dediğim gibi Emax'in altına da yapışabilir ama Emax'in üstünde asla böyle bir şey görmeyiz.
Biz görmeyiz, anladım hocam. Hocam peki daha böyle ışık geçirgen diyorsunuz, daha ben ince bir malzeme olarak algılıyorum Emax kaplamayı. Bir şey ince ise sağlamlık olarak da problem yaratmaz mı? Yani kalın olsa daha sağlam, kırılganlık düzeyi biraz beni endişelendirmeli mi?
Şimdi Emax'ler yüksek ısı altında porselen fırınlarında katılaştırılıyor o porselenler. O yüzden sağlamlığı oldukça fazla. Çok sağlam bir şey istiyorsanız dişlerinizi hiç porselen değil full metal, böyle simsiyah metal yapmamız lazım o kadar sağlama gitmek istiyorsak. Ama tabii bir şeyden biraz sağlamlığından verirsek dayanıklılığını azaltmış olabiliriz Emax'te. Ama Emax'ler yine de çok sağlam bir materyaldir. Sınıfında tabii zirkonyum, monolitik zirkonyumlar daha yukarıda ama dediğim gibi metal porselen dişler en sağlamdır. Biz hiç kullanmıyoruz artık. Emax'ler de sağlamdır.
Yani bunu hem tüm özellikleriyle hocam dengeleyici bir unsur olarak görmüş oluyoruz.
Ele alabiliriz.
Hocam o zaman şu kısmı gerçekten detaylandırmak istiyorum. Bu uzun uzun açalım bu kısmı. Emax ve zirkonyum kaplamanın farkları. Madde madde sayabilir miyiz?
Sayalım. İlk olarak uygulama alanları. Emax'ler daha ince tasarlanabildiği için ön dişler için uygundur. Arka dişler için de tek tük kullanımları var. Ancak arka dişler için genelde monolitik zirkonyum kullanılır. Hem maliyetten biraz daha düşmüş olur Emax'e göre, hem de gereksiz arka dişlerin o kadar çok ışık geçirgenliğine ihtiyacı yoktur. İkinci olarak da diş kesim miktarları. Diş kesim miktarları Emax'lerin daha az olabilir. Yine çok daha fazla da olabilir ama 0,2 milimetreye kadar bir diş kesimiyle de bir Emax'i yapabiliyoruz ama 0,2 mm bir diş kesimine monolitik zirkonyum yaptığımızda inanılmaz kötü bir görüntü olur. O yüzden daha az diş keserek de burada biraz daha hastamızın konforunu sağlamış oluyoruz ve dişlerini olabildiğince elimizi tutmuş oluyoruz. Bir diğeri ise materyal farklılığı. Az önce de bahsettiğim gibi zirkonyum, zirkonyum oksit metalinden yapılır. Ama Emax ise sadece saf porselenden yapılır. Bir ingot vardır, bir çekirdek vardır içinde. O da bir Emax'tir, bir porselendir ve onun üstüne bir porselen tekrardan ekilerekten bir protez oluşturulur. Yani sıfır metal içerir. Yani hiç metal içermez.
Şimdi o zaman şöyle sorayım hocam. Biz şu soruyu devam sorusu olarak değerlendirelim yine Emax ve zirkonyum farkının. Şimdi biz zirkonyumla köprüler yapıldığını biliyoruz. Bu artık insanlarda bu bilgi oturdu. Peki biz Emax'le köprüler yapabiliyor muyuz? Yapabiliyorsak ya da yapamıyorsak da Emax kimler için uygundur? Bu da bir bağlam sorusu olsun.
Emax'te köprüler yapabiliriz. Ancak gereksizdir. Yani görünmeyecek bir diş için bu kadar estetiğe gitmemize hiç gerek yok. Arkadaki, çok en arkadaki dişimizler için mesela hiç gerek yok. Ön bölge köprüleri için Emax kullanılır mutlaka. Kullanılmalıdır hatta. Monolitik kullanmadığımız, zirkonyum kullanmadığımız vakalarda. Ve o yüzden biraz maliyet açısından ben genelde hastalarıma arka dişleri durumuna göre zirkonyum yapıyoruz. Ön dişlere doğru Emax'ler yer alıyor. Kimler uygun? Emax materyali dijital gülüş tasarımı ile yeni bir gülüşe kavuşmak isteyen bütün hastalar için uygundur. Ön dişlerinde kırıklar, çatlaklar, ayrıklıklar olan hastalar için yine oldukça uygun bir materyaldir. Diş beyazlatma işleminden memnun kalmayan hastalar için de biz Emax'i uyguluyoruz. Çünkü Emax'ler beyazlatmanın geri dönmesi gibi tekrar tekrar renklenmez, daha koyulaşmaz. Yani maksimum alacağımız bir tondur. O da ömür boyunca, kullandığımız süreç boyunca maksimum bir tona kadar geriler.
Şimdi hocam biz bu özelliklerini duyduk. Biz de Emax için doğru hastayız. Ve dedim ki hocam ben Emax yaptırmak istiyorum. Geldik MSA Dental Kliniğe. Bizim ne kadar vaktimizi alacaksınız hocam?
Diş kesimini takiben aslında kliniklerde bir gün içinde üretiliyor Emax. Yani toplam bir 24 saat verirseniz kliniğe 24 saat sonra dişiniz hazır oluyor. Ama tabii bazı kliniklerin yoğunluğuna bağlı olaraktan, hasta yoğunluğuna bağlı olaraktan 3-4 gün içerisinde tamamlanıyor ortalama. Ve yurt dışından gelen hastalar için de Emax'ler toplamda 7 gün içerisinde biter. Başından sonuna kadar bir proses var. Bunun hepsini gülüş tasarım bölümünde biz anlattık.
Evet hocam, sizin de hatırlattığınız gibi gülüş estetiği videomuzda bunları çok detaylı konuşmuştuk. Daha fazlası merak edenler o videoyu izleyebilir. Onları da sağa bırakacağım. Peki hocam, komplikasyonu var mıdır hocam? Yoksa hiç yok mudur komplikasyon?
<laughs> Hiç yoktur. Diş hekiminde hiç komplikasyon olmayan bir tedavi yok zaten. Ama Emax'in de ufak tefek komplikasyonları var. Başlangıç olarak ilk komplikasyonumuz diş hassasiyeti. Diş hassasiyeti Emax yapılırken de yapıldıktan 2-3 aya kadar da diş hassasiyeti devam edebilir. Bu süreçte soğuk yiyecek içeceklerden uzak durmamız lazım ki o diş hassasiyetini minimuma indirelim. İkinci komplikasyon ise dişlerin kırılması. Her ne kadar oldukça dayanıklı bir porselen türü de olsa Emax'ler sert yiyeceklerde ya da sert bir yanlış bir harekette özellikle ya da bir darbede ya da bir kazada Allah korusun kırılabilir. O yüzden öyle bir kırılma komplikasyonları da yaşanabilir. Ve iyi yapıştırılmamış dişlerde desimantasyon dediğimiz, yani dişlerin yapıştırıcısında ayrılıp düşmesi olabiliyor. Bu da başımıza gelen bir şey. Çok sıklıkla gelmiyor ama 100 hastanın birinde belki bir tane dişi düşüyor. Onu da tekrardan yapıştırılması uygundur. Bunlar komplikasyonları. Ve yani şunu bahsetmiştim az önce. 1 tona kadar sararma yaşanabiliyor. Yani Emax'in kullanım ömrü 15 sene bir ömür biçtiğimizi düşünelim Emax'e. Ben genelde çünkü hastalarıma 15-20 yıl yaklaşık süre içerisinde yapılan gülüş estetiğimizi yenilemelerini tavsiye ederim. 20 yıl içerisinde 1 ton, 2 ton <laughs> kararabiliyor. Çünkü neden kararabiliyor? Oldukça şeffaf bir materyal, oldukça ince bir materyal. O yüzden alttaki diş bir renkli yiyecekte sarardığı için rengini direkt dışarı gösteriyor ve bu da bize dişlerimizin koyulmasına sebebiyet veriyor.
O zaman bakım kısmına geçelim hocam.
Geçelim.
<laughs> Nelere dikkat edeceğiz? Bu dişimize, Emax'imize nasıl bakacağız?
Şimdi Emax bir kere pahalı bir tedavi. Pahalı olduğu için çok iyi bakmanızı istiyorum. Yani kötü baktığınız sürece, diş eti hastalıkları olduğu sürece ağızda O bizim yaptığımız güzelliği gösteremiyoruz. Bir süre sonra sıkıntılar yaşıyor hastalarımız. Bunun en önemlisi diş eti uyumunu sağlayabilmek lazım. Hem bunu hekimin iyi sağlaması lazım hem de bu işlemden sonra hastanın dişlerine çok iyi bakması gerekiyor. Burada yine en başta diş fırçalama giriyor. Günde 2 kere 2 dakika dişlerin hem önünü hem arkasını gelecek şekilde fırçalamamız lazım. Ve aynı zamanda diş ipi flossing yapmamız lazım. Bütün dişlerin arasından teker teker her akşam diş fırçalamadan sonra diş ipi yapılabilir. Onun dışında gargaralar, yani gargaralarla ilgili haftada bir kere kullanmanız yeterli gargaraları. Yani her gün gargara kullanmalıyım, çok iyi diş etlerim olur, çok iyi dişlerim olur diye bir şey yok. O yüzden iyi diş fırçalama hepsinden daha önce geliyor. Aynı zamanda diş ipi kullanımı önce geliyor ve Emax'inizi kimle, hangi doktora yaptırdıysanız o doktoru mutlaka senede bir kere görünün, düzenli diş taşı temizliğinizi yaptırın, bakımlarınızı yaptırın. Doktorunuz da hem Emax'leri kontrol etsin hem de size önerilerde bulunsun.
Yani hocam bakım çok önemli.
Bakım çok önemli.
Bu mesajı
Veriyorum. Bakımınızı mutlaka yapın. Şöyle ben kapatayım. Sen açtın, ben kapatıyorum.
süper.
Arkadaşlar videolarımız sürekli devam ediyor. Artık interaktif videoların zamanı geliyor. Başka doktorlar gelecek burada ya da hastalarımızla konuşmalı videolarımız geliyor. O yüzden mutlaka abone olun, yorum yapın ve beğeni atın bize. Teşekkür ederiz.